Sevgili koçlar merhaba. Bu ay iletişim trafiğiniz, konuşmalar, haberleşmeler, önemli girişimler ön planda olacaktır. Yakın çevrenizden güzel destekler bulabilirsiniz ve uzun zamandır görüşmediğiniz akrabalarınızla, kuzenlerinizle yeniden iletişime geçebilirsiniz. beş Haziran tarihinde İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ay, beklediğiniz haberleri, önemli konuşmaları, iletişimle ilgili çok yoğun ve tempolu günleri beraberinde getirebilir. Ancak yeni ay zamanı gökyüzünde aktif olan büyük kare, iş hayatınız, ruhsal dünyanız, yolculuklar, eğitim, öğrenim alanlarında bir takım engellerle karşılaşmanıza, mücadele etmenize, kendinizi çoğu zaman kısıtlanmış ve köşeye sıkışmış hissetmenize neden olabilir. Haziran ayında biraz stresli etkiler bulunduğu için bu ay kendinizi rahatlatacak aktivitelere daha fazla yer vermeniz, insan ilişkilerine de bilhassa dikkatli olmanız yarar sağlayacaktır. E, bu ayın en önemli görünümlerinden bir tanesi de beş ve on sekiz Haziran tarihlerinde gerçekleşecek olan Satürn-Neptün karesi olacak. E, sorumluluklarınızı yapmakta zorlanabilirsiniz ve bir takım çözülmeler, e, bırakmalar gündeme gelebilir. Bu da tabii kaygılarınızı tetikleyebilecek bir görünüm olduğu için, e, gereksiz stres yapmaya, biraz, e, baskı altında olmaya açık olabilirsiniz. Özellikle yolculuklarda ya da yurt dışı, ithalat, ihracatla ilgili konularla ilgilenen koçların bu konularda çok daha dikkatli olması gerekecek. yirmi Haziran tarihinde Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. E, bu dolunay çok önemli çünkü kritik bir derecede gerçekleşiyor ve enerjinin çok yüksek olacağı, dengesiz duyguların, dengesiz dışa vurumların fazlasıyla ön plana çıkacağı bir zamana işaret ediyor. E, dolunay zamanı özellikle gerçeklerden uzaklaşmanıza neden olabilecek bir takım haberler gündeme gelebilir. E, bu haberleri çok dikkatlice düşünmeniz, hemen karar vermemeniz, karamsarlıktan uzak durmaya çalışmanız önem kazanacaktır. Çünkü ay boyunca özellikle patron, eş ve otorite konumundaki yaşlı figürlerle bir takım zorluklar, bir takım kısıtlanmalar gündeme gelebilir. Her zaman rahatlıkla hallettiğiniz işler biraz daha, e, sizi, e, yorabilir ve daha fazla enerji harcamanıza neden olabilir. Zaten Mars da retro olduğu için hayat enerjiniz, o yaşam enerjinizde birazcık düşüş gözlemlenecektir. E, ay sonuna baktığımızda özellikle yirmi bir Haziran tarihinden itibaren Güneş Yengeç Burcu'na giriş yapıyor ve artık bu akıl ve zihinsel yoğunluk yerini duygulara bırakıyor. Bu da hepimize çok iyi gelecek etkilerden bir tanesi. yirmi iki otuz Haziran tarihlerinde ise Jüpiter ve Plüto arasındaki büyük üçgen hayata olan bakış açınızı, inançlarınızı ve düşüncelerinizi yenileyebileceğiniz, dönüştürebileceğiniz çok olumlu etkiler sunuyor. Bu tarihe kadar yaşayacağınız olaylardan edineceğiniz zorlukları ay sonunda değiştirmeye, dönüştürmeye istekli olmanız güzel, keyifli bir zamanı beraberinde getirecektir.
Sakin, stressiz bir ay olmasını dilerim. Temmuz ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.